Yani yine bir hadis bana göre çok öğretici bu birlikte yaşamak dediğimizde komşulukla ilgili mesela.
Var, buyurun.
Bu komşuluğu yani dükkan komşumuz, ev komşumuz, apartman komşumuzdan alıp komşu ülkeler, yani artık global köy deniyor ya, yani aslında bütün dünyada herkes birbirinin komşusu. Bütün dünyaya kadar yayabiliriz sanırım. Şimdi komşunun diyor sende bir hakkı var. Komşu kim yok? Müslüman mı? Gayrimüslim mi? Şey yok. Komşunun sende bir hakkı var. İki, o komşun Müslümansa bir de Müslüman kardeşin olarak ikinci bir hakkı var. Bir de diyor akraban ise de akraba olarak üçüncü bir hakkın var. Ama bak her halükarda insanın insana değmesi. Yani biz bakarken, birlikte yaşama derken beraber yaşadığımız diğer insan fikri ne, ideolojisi ne, inancı ne? Onların hepsi bir tarafa, beraber yaşıyor olmamız itibarıyla onun bizim üzerimizde bir şey, komşuluk hakkı var. Yani burada sıralama var bak ama. Bir hak, iki hak, üç hak. Ama her halükarda hak var. Hani şuysa hakkı yok, bu durumda hakkı var değil.
Evet.
Bence yani bu hadisin o beraber yaşamada bir kere meseleyi var yok üzerinden değil, hep pozitif üzerinden, olan üzerinden inşa etmemiz ve onun üzerine yürütmemiz, yani geliştirmemiz diye bir ders veriyor diye düşünüyorum.
Şimdi
Biz ayırdığımızda ve <coughs> eksi artı dediğimizde zaten
ay,
haksızlıklar ve de iletişimsizlikler alıyor başını gidiyor.
hani komşuluk sadece iki insan arasında değil, ülke diye düşün.
Evet.
Komşu deyince akla Yunanistan gelir.
Evet.
Evet, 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 evet.
Siz böyle vermek filan deyince ben direkt kendi kendime şunu dedim. Allah'tan biz hocamın bahsettiği hadis-i şerifteki kadar Müslüman değiliz ve Allah'tan Çipras böyle bir hadis-i şerif olduğundan haberdar değil. Yoksa Yunanistan'ın borcunu kapatırdık biz bu gazla Ramazan günü.
Evet.
Hadi çözüverelim işi de rahat etsin garipler diye.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bir komşuyla ilgili bir hadis-i şerif daha. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusuna eziyet etmesin. Şimdi burada belki şunu açmak lazım.
Hı.
Hani komşuya eziyet, onu dövmek, itmek, kalkmak değil. Belki müziği onun rahatsız olacağı kadar yüksek açmak komşuya eziyettir.
Hı. Evet.
Ayakkabıyı kapının önüne bırakmak, onun geçeceği yolu daraltmak komşuya eziyettir.
Evet.
Ne bileyim çöpünü geç kaldırmak komşuya eziyettir. Üst katta harala gürele çocukların koşması eziyettir.
Bir şey daha ekleyelim mi?
Ekleyelim.
Özendirmek ve imrendirmek de eziyettir.
Nasıl? Onu açalım.
Yani diyelim ki yani öyle bir şey ki sende olmayan bende var mesajı veriyoruz. Hani misal hani diyelim ki mal, mülk vesaire, bence bu da eziyettir.
Evet. Bu da bir eziyet.
Özendirmek ve bu manada imrendirmek de eziyettir.
Hadis-i şerif devam ediyor hocam.
Yani çünkü insanlar maalesef birbiriyle yarışarak birbirlerine eziyet ediyorlar.
Evet.
Hadi buradan devam edelim.
Evet.
Hadis-i şerifi bitireyim, sonra buradan biraz devam edelim.
Buyurun, buyurun lütfen.
İstanbul iftarına da 3 dakika falan kaldı, haberiniz olsun. Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikramda bulunsun.
Evet.
Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır söylesin ya da sussun.
Evet.
Komşusuna eziyet etmesin, misafirine ikramda bulunsun. Ya hayır söylesin ya da sussun.
Evet.
Şu imrendirme işinde aslında dönüp de güzelliklerine komşunun gıpta etmeli değil mi? Yahu adam sabaha kadar namaz kılıyormuş hanım, duydun mu?
Evet.
Ah biz de kılabilsek.
Evet.
Bunu konuşmuyoruz da duydun mu gene bak gitmişler, bir yazlık mı almışlar, ne almışlar, vay canına filan diye.
Evet. Evet. Mutfağı yenilemişler.
Evet, <laughs> mutfağı yenilemişler. <laughs> Değil mi hocam?
Evet.
Evet. Geçenlerde ben evin badanasını yenilettim. Orada tabii tablolar, levhalar filan çivilerin yeri değişti. Biraz da geç saatte tak tak oldu. Sonra Çengelköy tepelerinden dut buldum. Ve bir koca şeyde komşum için aldım. Evde aşağı indim, zili çaldım. Beyefendi açtı. Nedir dedi. Dedim geçen akşam sizi rahatsız ettim sesle. Tazminat olarak Çengelköy tepelerinden bu dutu getirdim dedim.
Evet.
Eyvallah hocam, ne kadar
Evet.